Merhaba koçlar, yükselen koçlar, iki bin yirmi beş yılı sizin için neler getirecek sevgili dostlar? Şimdi sizlere onu anlatacağım ama lütfen öncelikle yükselen burcunuza göre takip edin. Sonra kendi burcunuzu biliyorsanız ay burcunuzu. Hatta koç burcu değilsiniz ama belki haritanızda birçok koç burcunda yerleşiminiz olabilir. E, ikiden fazla mesela iki tane, üç tane. Bu da sizin koç burcu etkilerinden çok fazla etki aldığınızı gösterecektir. Dolayısıyla ben koçum, yükselenim koç, dinledim bitti diye düşünmeyin. Haritasını bilenler bu şekilde de takip etsin. Tabii bu koç burçları için ama bütün burçlar için aynı şey geçerli. Evet sevgili koçlar, zor bir iki bin yirmi dört geride kaldı artık. Kendisine güle güle diyoruz. Teşekkür ediyoruz bize yaşattıkları, öğrettikleri için. Ve yepyeni sıfır kilometre bir iki bin yirmi beş bekliyoruz ama yine zor bir yıla giriyoruz. Çok da kolay bir yıl olmayacak ama koç burçlarının hayatını gerçekten büyük bir dönüşüm bekliyor. Bu cümle çok sık telaffuz edilir genellikle fakat bu sıradan bir sene değil sevgili dostlar. Duyduğunuz üzere beş tane en büyük gezegen burç değiştirecek ve bunların iki tanesi sizin burcunuza geçiyor. Neptün mesela iki bin on iki yılından beri balık burcundaydı. Kendisi yüz kırk senede bir yaklaşık ortalama söylüyorum burç değiştirir. Ve bu yüzyılda yaşayan hiçbir insan, hiçbir koç Neptün'ün koç burcunu deneyimlemedi, ilk kez deneyimleyecek. Ve iki buçuk yılda bir burç değiştiren Satürn. Bu bizim için biliyorsunuz bir öğretmen niteliğinde biraz sınavlar yaşatan bir gezegen. İkisi birden koça geçiyor. otuz Mart itibariyle sevgili koçlar yaşamınızı gerçekten temel yapı taşlarını oynattı zaten. Yani son üç yıldır siz bunu yaşıyorsunuz. İşte bir Plüto, bir Satürn transiti aldınız bundan dört sene önce. En son Plüto kariyerle ilgili önemli gelişmeler, zorluklar yaşattı. Yaşamsal olarak bilhassa da koçların yaşam ailevi yani kökten böyle bir sarsıcı etki aldınız siz. Gerçekten hiç kolay değildi e, koç burçları için. Şimdi otuz Mart itibariyle efendim bu iki büyük gezegenin burcunuza geçmesiyle birlikte özellikle bunlar sonbahara kadar, bakın Eylül Ekim ayına kadar birlikte ilerleyecekler Koç burcunda. Sonra tekrar ikisi de Balık burcuna geçecek ama iki bin yirmi altıya geçtiğimizde hemen e, Şubat ayında tekrar Koç'a geçiyor ve orada artık kalıcı kalacaklar. Dolayısıyla bu sene yani bir fragman mı dersiniz, çok enteresan bir sene. Yani Koç burçları hiçbir koç olduğu gibi bulunduğu yerde, bulunduğu duyguda, bulunduğu statüde asla kalmayacaktır. Yaşınız kaç olursa olsun bu arada.
Bu aslında mesela iki bin yirmi üç yılında başlayan düğümlerin Koç ve Terazi aksına geçmesiyle başlayan bir döngüydü. Bazıları evlendi, bazılarınız ayrıldınız, çok önemli projeler sonlandırıldı, bazılarında ailesel olarak özellikle bir türlü çözülemeyen, e, durumlar söz konusu oldu. Ve bu sene o tutulmaların sonuncusu da yirmi dokuz Mart'ta burcunuzda olacak. dokuz derece Koç burcunda, özellikle Koç burcunun ilk on gününde doğmuşsanız aslında beş ve on beş derece desek daha doğru olacak. Koç burcunda yükseleni olan güneşi ya da çokça böyle o derecelere yakın gezegeniniz varsa bu tutulma hayati bir tutulma olacaktır. Çünkü hemen otuz Mart'ta da Neptün artık Koç burcuna geçiyor. Demek ki köküyle birlikte hani böyle bir yara artık bir çıban çıkar, artık onun özüne ulaşırsın. Ee, ve orada artık bir şey fark edersin veya bir derdinden kurtulursun. Fakat öyle bir uyanış yaşayacaksınız ki, çünkü bu iki gezegenin zaten Koç'a geçmesi uyanıştır ve aynı zamanda da hayata karşı daha mücadeleci, hani o bıkkınlıklarımız vardır. Gerçekten birçoğumuz yaşamdan bıkmış olabiliriz. Son yaşadığımız beş yıl özellikle işte Covid'den tutun da hiç de kolay değildi. Ama bu sene, bu yıl hakikaten düz duvara tırmanır gibi zor bir yıl ama biz o gücü bulacak mıyız? Evet. Bizde o istikrar ve irade olacak mı? Evet. Yani Koç burçlarından bahsediyorum. Şimdi şanslı oldukları açılardan bahsedelim. Şimdi bu da çok önemli ve bu bütün anlattıklarımın altını dolduracak bir Haziran geliyor size. Şimdi Jüpiter, özellikle dedim ya ev, aile, yaşam yeri, işte emlakla ilgili konular, burada ciddi problem yaşıyorlar. Yine yaşayacaksınız bakın. Çünkü Mars Yengeç Burcu'nda retro ve yirmi beş Şubat'a kadar yine sizin bu alanınızda yaşamsal yer, e, konular, ev, aile sorunları, aile içindeki ilişkiler, bunlar devam edecek. Ancak dokuz Haziran itibariyle Jüpiter buraya geçer ve dokuz Haziran ve sonrasında en başta bahsettiğim Koç burcuna geçen Neptün'le, Satürn'le bir hız kazanıyor hayatınız ve dokuz Haziran itibariyle de size gerçekten büyük kolaylıklar getirmeye başlayacak. Orada alacağınız inisiyatif, orada vereceğiniz kararlar, belirleyeceğiniz yön, bakın çok önemli olacaktır burada. Çünkü bir transitin öncesi sizin daha sonra gelecek transitteki tepkiyle ölçülür aslında. Yani orada ne kadar doğru yaptım, nasıl ilerledim gibi düşünün. Ev mi almak istiyorsun, evini mi satmak istiyorsun, sosyal projelerim var, işte aile içinde miras mı paylaşılacak, küçücük bir evde yaşıyorum, kendi evim olsun istiyorum. Bakın tam bir yıl sürecek bu arada. Haziran'da başlıyor, dokuz Haziran'da ve iki bin yirmi altının yine Haziran ayına kadar bu alanlarda çok şanslı olacaksınız. Sadece burada değil, kariyer ve statü anlamında da. Neden? Çünkü yine en büyük, en ağır bizim Plüton'umuz biliyorsunuz yılın son ayında Kova burcuna geçti ve artık yirmi yıl Kova burcuna, yani sizin kariyer evinizden artık ayrıldı. Şimdi dolayısıyla Jüpiter'in bu alt metinden geçmesi, bakın büyük gezegenlerin hepsi alt metni çalıştırıyor bu arada. Yaşamsal, yani kültürel anlamda her şekilde aile, evlilikler, çocuklar, çocukluğunuz, çok nostalji yaşayacaksınız gerçekten yeni e, senede iki bin yirmi beş senesinde. Aile, kökleriniz, değer verdiğiniz insanlar, eski akrabalarınız, çocukluğunuzda yaşadığınız yerler veya bundan sonraki hayatınızda nasıl bir hayat planı çizeceksiniz? Bunların hepsi değişecek çünkü sizin sosyal hayatınız değişiyor artık. Yani toplumsal anlamda başka bir yerde olma ihtimaliniz çok yüksek. Ve şimdi önemli bir şey daha söyleyeceğim size. Şimdi tutulmalar on iki Ocak itibariyle artık düğümler de yer değiştirir. Dolayısıyla şimdi tutulmalar en kadersel etkilerdir ve hayatımızdaki dönüşümler orada olur. Özellikle büyük gezegenlerin biraz önce bahsetmiş olduğum geçişleriyle işte Jüpiter, Neptün, Plüto, Satürn ve tutulma neredeyse o hayatımızda bizim olmasını istediğimiz, artık bir şeyler değişsin istiyorum dediğimiz şey eğer o tutulma size yakınsa oluyor. Ve Koç burçları zaten yirmi dokuz Mart'ta bunu yaşıyorsunuz. Tutulmalar da Başak Balık aksına geçiyor. Peki sen kadersel olarak bu sene ne yapmalısın? Hayat nasıl adım atarsan seni mutlu eder? Doğru yolu nasıl bulacağım soran koçlar için şimdi bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Başak Burcu'ndaki, yani Başak Balık Burcu'ndaki tutulmaların ilki on dört Mart'ta Başak Burcu'nda gerçekleşecek ve sağlıkla ilgili konulara biraz daha dikkat etmeniz gereken çalışma, günlük rutinleriniz bu alanda. Bu alandaki ikinci tutulmamız yirmi bir Eylül'de gerçekleşiyor. O da yine Başak Burcu'nda ve yedi Eylül'de de tam karşıt alanımızda deneyimleyeceğimiz bir balık burcu tutulması yaşayacağız. Yani Koç burçları bu yıl maneviyata biraz önem vermeleri gerekiyor. Duygusal, ruhsal olarak bazı farkındalıklara erişmek. Tutulmaların verdiği mesajdan bahsediyorum bu arada. Bırakmamız gerekense mesela bazı koçlar bence mesleki anlamda bir şeyleri bırakacaklar artık. Sana uygun olmayan bir mesleği bırakabilirsin mesela. İçinde mutlu olmadığın bir çalışma ortamını bırakabilirsin. Senin için böyle çok ihmalciysen bazı konularda gidip işte ihmal ettiğin bazı alışkanlıklarını, bu sağlık konularında olabilir. Çok istediğin bir evcil hayvanın belki var ya da hiç alamadığın, hiç kısmet olmadı. Bunu alabilirsin. Yani koç burçlarının hayatlarına girecek konular genellikle maneviyatla ilgili, Ama kesinlikle kariyerde, iş hayatıyla, birlikte çalıştıkları insanlarla, belki akrabalarıyla önemli derecede aslında belki bir sonlanma da yaşayacaklar. Bazı şeyleri bırakacaklar. Bakın bu çok sizi üzen bir alış, kötü bir alışkanlığınız da olabilir. Bunu da bırakabilirsiniz mesela. Beslenme alışkanlıklarınızı değiştirmek, sağlıklı bir yaşama geçmek, spor yapmıyorsan spor yapmaya başlamak gibi. İşte çok gezmeyi sevmiyorsan belki biraz daha e, yine sevmeyeceksin ama burada kendi hobilerini değiştireceksin. Bu anlamda bence çok mantıklı ve güzel bir gelişme olabilir. Önemli bir transit ve fırsat aslında verebilecek Uranüs'ün ikizlere geçmesi. Bu da çok önemli. Bu yıl Koç burçları için söylüyorum. Çok önemli girişimler yapacaksınız. Teknolojiyle çok fazla ilgilenebilirsiniz. Yatırımlar yapmak için bence doğru olabilir. Özellikle Haziran sonrası. Çünkü yedi Temmuz'da Uranüs'ün buraya geçmesi ve dokuz Haziran'a kadar Jüpiter'in bu alanda olması girişim, yatırım, e, yurt dışına açılma, ticaretle ilgili konular, belki mesleki anlamda farklı bir alana kayma. Burası çok önemli. Buraya Uranüs geçiyor. Ciddi bir mental güç. Uranüs burada yedi yıl boyunca kalacak. Yani İkizler Burcu'ndaki Uranüs gerçekten ciddi buluşlar gezegeni anlamına gelir ikizlerle buluştuğu zaman. E burada Jüpiter de geçeceği için bakın çok sıra dışı, marjinal, gerçekten özellikle çağımıza ayak uyduracak işlere götürebilecek insanlar getirebilir ve girişimler yapabilirsiniz. Bunu da bu şekilde değerlendirin. Bu arada altı Temmuz'da geçiyor İkizler Burcu'ndaki Uranüs buraya. sekiz Kasım'a kadar burada ilerleyecek. Sonra tekrar Boğa Burcu'na geçecek ve yirmi altı Nisan'da, yani iki bin yirmi altıda kalıcı olarak geçecek buraya. Dolayısıyla Koç burçlarının bu anlamda da bence çok etkili ve güçlü girişimler yaptıracağını söyleyebilirim. Ve hemen şuraya şunu eklemek istiyorum. Birkaç tane doğum yılı tarihi söyleyeceğim burada. Bu doğum yıllarına denk gelen arkadaşlarımız varsa, yoksa da siz söyleyin, bakın bu yıl bunlar için bu doğum tarihine sahip kişi neler olacakmış. bin dokuz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz altmış dokuzun ilk yarısına kadar doğmuş olan, yani altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz. Bakın bu doğumlu kişilere çok önemli bazı kadersel etkiler verecek bu yıl. bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu burçlar biraz zorlanabilirsiniz. Değişime gitmek çabası göstermelisiniz. bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz doğumlular, burçlar köklü dönüşüm yaşayacaksınız. bin dokuz yüz seksen üç doğumlu burçlar kadersel seçimler yapmalısınız. Geri dönüp iyi analiz yapmalısınız. Geri dönüşleri iyi analiz yapın. bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu burçlar için Biraz daha e, yoluna çıkanlar hayrınıza gelişecek sizin. seksen dokuz doksan doğumlular büyük yorgunlar bunlar, gerçekten büyük savaştan çıktılar. E, girişimler yapın, gökyüzü çok destekliyor size. doksan yedi doksan dokuz yılları arasında doğanlar da artık bu burçlara da e, değişim zamanı diyebilirim. Çarkını döndürebilir bu burçlar. iki bin üç iki bin dört yılında doğan e, kardeşlerim ise girişim yapmaları, artık kendilerini ispatlamaları gereken bir zamandalar. E, iki bin altı iki bin yedi en fazla öne çıkacak önemli e, aslında burçlardan gözüküyorlar. Seçimlerini isabetli yapabilirler, fırsatlarını kucaklayabilirler. iki bin on doğumlu gençler gerçekten e, sanatsal becerilerini geleceğin yaratıcı projelerinde yaratabilirler diyorum. Ve herkese mutlu seneler diliyorum. Umarım sağlıkla, huzurla, sevdiklerinizle e, bereketiniz bol olsun. Ağzınızın tadı kaçmasın efendim. Mutlu yıllar. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.